Selamlar, ben Sinan. Biliyorsunuz bu videomda iki kişiye haftalık elmas paketi hediye edeceğimi söylemiştim. O yüzden yorumlarda I D'nizi yazmıştınız. Ben o hediyeyi üç kişi yaptım. Ayrıca üç kişiye de beş elmas hediyesi vereceğim. beş elmas deyip geçmeyin. Eğer daha önce hiç elmas almamışsa bu arkadaşlar bayağı bir ödül geliyor. Free'ye falan veriyor oyun. Yani toplamda altı arkadaşa hediye vereceğim. Siz eğer videolarıma daha çok yorum ve beğeni atarsanız çok daha fazla hediyeler veririm böyle. O yüzden şimdiden kanala abone değilsen abone olmayı ve videoya beğeni atmayı unutma. Evet dostlar, bayağı bir arkadaş katılmış, otuz yedi kişi. Ve bakalım haftalık elmas paketi, e, kim kime gidecek? Bakalım ilk kazanan. Oo. E, bir dakika, bir not defterini alayım. Bunlar haftalık elmas. Birinci arkadaş bu. Şimdi bunu çıkartalım. İkinci haftalık elmas kazanan. Sonra isimlere falan da bakacağız. Ben de merak ederim böyle. İkinci arkadaşı da ekledim. Ve son haftalık elmas paketi kazanan arkadaş. Bakalım hediye kime gidecek? Evet, bu arkadaşa gitti. Benim de boğazım gidiyor. Hemen bu arkadaşı da çıkartalım. Sonra beş, pardon üç kişiye beş elmas hediyesi vereceğim. En büyük yere geldik. Şimdi haftalık elmas paketi değil, beş elmas kazanan arkadaşlar. Hop, hemen I D'ni aldım. Yapıştırdım. beş elmas büyük ödül. İkinci beş elmas kazanan. Hmm. Okey, dört dört dokuz beş. Ve son beş elmas hediyesi kazanan arkadaş. Bakalım kimmiş? Bunu da yaptık. Evet dostlar, hayırlı uğurlu olsun. Ee, Ben şimdi arkadaşlara hediyesini göndereceğim. Bir de bakalım kimler kazanmış. Birinci kazanan arkadaş Yankı. Benim zaten üyem. Yankı hayırlı olsun. İkinci kazanan Semra Tatar. Asiktir. Tüm kızlara gönderiyorum değil mi? Çaktırmadan hepsine şey yapmışım. Neyse tamam. Aku Emir kazanmış bir tane. Güzel. Bu arkadaş kim? Okey, hayırlı olsun. beş elmas ödülleri önemli. Sonra Slave kazanmış. O nasıl isim ya? Çok ayıp. Son beş elmas kazanan da Dark Whip otuz dört. Hadi ben hemen hediyelerinizi gönderip geliyorum. Evet dostlar, arkadaşlara hediyelerini gönderdim. Tekrardan hayırlı olsun. Bu tür daha çok hediye için videolara beğeni atmayı ve daha çok izlemeyi unutmayın. Yani ben ne kadar para kazanırsam size de o kadar hediye ederim. Hatta biraz konuşayım sizde. Ben ilk başladığımda öncelerde çok az izlenmeme rağmen çok fazla hediye dağıtıyordum. O yüzden yani bilmiyorum, kanalım büyümüyordu diyeyim. Yani örneğin haftalık elmas paketi dağıtıyordum. iki kişi katılıyordu zaten. Bir de ben de her videoda iki üç tane, her yayında beş altı tane hediye ediyordum. Bir süre sonra durmadan aynı insanlar çıkmaya başladı falan. Yani sadece benim param gidiyordu, izlenmem falan daha da düşüyordu bir de, neden bilmiyorum ama ben hediye dağıttıkça e, aşağı doğru gidiyordu izlenmeler.
O yüzden bir süre ara vermiştim böyle hediye vermeye. Ama şimdi tekrardan büyüdüğümüzü görüyorum. İzlenmeler bayağı bir arttı. Beğeniler falan da bayağı iyi. Bak yüz altmış beğeni gelmiş bu videoya. Yani benim için bayağı iyi. O yüzden siz daha çok izlerseniz ve beğeni atarsanız ben de daha çok her videoda bir iki tane hediye edebilirim veya canlı yayınlarda bir sürü hediye verebilirim. O yüzden bana destek olmak için sadece beğeni atın. M L B B oynayan arkadaşınız varsa videomu paylaşabilirsiniz. Bu kadar, başka bir şey yok yani. Neyse hadi çok konuştum, hemen videomuza geçelim. Şimdi dostlar, bayağı bir kere alıyorlar ve paramparça ediyorlar bu Hodri Meydan modunda. O yüzden kimse almadan ben aldım hemen. Bu illi de bu yapalım, full saldırı hızı. Bir de oyun içinde zaten değiştiririz eşyaları. Hmm, Dyrroth ve Jawhead. Evet, bayağı iyi oldu bu. İmajımız açısından. üç tane fiziksel hasar. Güzel. Bakalım rakipler ne almış? Hemen maçımıza geçelim. Aslında rakiplerde bayağı bir tank var ya. Bir de sanırım duvar rüzgarı almak zorunda kalacağım. Gerçi Eudora var, Julian var, Xavier var, Amon var. Onlar da sıkıntı ama belki hem Athena hem de duvar rüzgarı alırım. Bakalım maçın gidişatına göre. Bir de ses kapalı kalmış, onu şimdi açacağım. Hmm. Oo, oo, bu güzel. Zıpladıktan sonra bir şeyler veriyormuş. Hemen seslerimizi şöyle ayarladık. Ve let's go. Yani saldırı hızı botu aldım. Uyarlanabilir saldırı ve hedef alınamazlık diyordu sanırım. Dyrroth oyna oğlum. Cevher altmış üç altmış üç. Aa, bu ne? Ne yarrak gibi.
Faster and
O, o alev atışını kim attıysa bayağı iyi attı ama ben ölüyorum. Durun, daha ölmedim. O güzel birinci yetenek. Hemen şunu alalım. Bu arada bu bayağı güçlü. Yani bunu alan genelde kazanıyor. Bu niye misleme almış lan? Neyse, güzel güzel. Ee, en zorlardan birisi bence karakter olarak Xavier ve Amon'du. Onlara karşı kazandık. Hareket hızı güzel. Saldırı hızı tabii ki. Let's go. Canavar avcısı değil de. Ya da alalım ya. Okey.
one strike, one skill.
Yani bazı karakterlerde, yani e, çoğu karakterde bozulma tırpanı alıyorsun ilk eşya saldırı hızında. Ama bazı özel karakterlerde canavar avcısı daha iyi oluyor.
The rhythm.
Örneğin Karrie, Claude falan filan. Şu bana koşmasın diye bir de ben ulti basmayı unuttum. Hemen ultiyi basalım. E, bir de flash'ı, yani ışınlanı şu yüzden attım. Acaba diğer tur direkt gelecek mi yani? Boşuna attım biliyorum. <laughs> Bakalım her turda bir kere kullanılıyorsa her tur kullanırız.
Bir de Karrie bayağı güçlü ya. iki bin altın. Gerek yok. Herhalde. Hasiktir. Sağdaki, sağdaki iyi lan. Kanka sağdakini alacağım. Sanırım Cyclops özelliği veriyor. Ne diyordu? Yürüdükten sonra mı? Evet. Belirli bir mesafe yürüdükten sonra Cyclops ikinci yeteneği. Evet. otuz birim. Ne kadar otuz birim? Hadi oğlum. otuz birim ne zaman olacak? Işından basamadım ya. Şimdi basayım. Bir de ışından her tur geliyormuş. Kanka Cyclops yeteneği yeni geldi. Tamamdır. Sanırım tüm map'i turlamamız gerekiyormuş. Ah lan, o bir nokta bir saldırı hızını alacaktık ya. Neyse, denemiş olduk. Belki biraz tur falan atarım. Bekleme süresi düşürme gerek yok. Kritik hasara gerek yok sanırım. Okey. Hareket hızı alalım. Bir tık kötü dizdim sanırım karaktere. Ama çok da sıkıntı değil. Burada yürürken acaba gelir mi? Bir de acaba zıpladığım zaman yürümüş sayılıyor muyum? Onu da bilmiyorum. Neyse şöyle bir tur atalım ya. Ananı sikeyim tekin. Hop. Ha, duvardan geçemedim. E, kanka bu çok kötü oldu. Bir şey değil mi? Hepsini kesebilirim ya. Tamam, Julian'ın skillini dodge'ladım. Julian malı ölecek herhalde. Mal. E, şimdi şöyle yapacağız. Gidip canları toplayacağız. <laughs> Yani bu turu da kazandıysam hepsini kazanırım ya. Kanka dur, ben onu Cyclops küreleriyle keseyim. Dur. Cyclops küresi gitti. Ne kadar boktanmış ya o Cyclops. Aldığım güne lanet olsun. Neyse, bu turu yenmek bayağı iyi oldu. Süper gök kıran gerek yok. Hmm. Oo. Kanka sağdakini deneyelim mi? Oo, bir dakika. Yo yo, bu çok iyi. Düz vuruş yaptığında saldırı etkilerini tetikliyor. Bu ne demek? Yani altın asa gibi. Örneğin bir kere vuracağım, üç kere pasifi tetiklenecek falan, öyle bir şey. Yani dört kere vurunca fazla vuruyor ya pasifi. Bunlar kim? Balmond, Eudora. Evet, full misilleme açan Balmond'a vurdum. Güzel. Ama bunların hepsinde şey var zaten. Hepsi misilleme almış. Vallahi Dyrroth ve Jovet'le kazanıyoruz.
Kritik alsam mı lan? Kritik şansı, kritik hasar. Kibrit can çalma. Kanka kritik şansı alacağım.
One strike, one skill.
Çünkü normalde altın asa olunca kritik hasar alınmaz ama ben şunu düşünüyorum. Yıllardır aklımda bu var. Bir kere denemiştim ama olmamıştı. Şimdi altın asa kritiği sıfırlayıp onu saldırı hızına çeviriyor. Bu yüzden kritikle altın asa almıyorsun. Benim aklımdaki soru da şu. Acaba full kritik kasıp altın asa alsak o zaman ne olur?
Faster and faster.
Bir dakika, yarrağı yedim sanırım. Full bana fokus atıyorlar. Öldüm ya. Çok kötü oynadım.
Shut down.
Evet, ben olmayınca sanırım kazanamazlar. Şu Julian ne çıkmış ya? Beceri hasarı kritik vurabilir. Hmm, o yüzden çok fazla vuruyormuş.
Killing spree.
Bu elemanlar bayağı zorlu. Aa, benim takım kazanıyor lan. Hadi takım buradan vermeyin. Helal. Julian nereye gidiyor bilmiyoruz ama. <laughs> Hadi Jovet, koşup bir dışarı atar mısın? Hadi takım, helal takım. Hadi Jovet. Dışarı attı. <laughs> Okey, güzel. Takımım taşıdı ya. Vallahi free win'leri alıyoruz. Ben de Carry'i o kadar uzun zamandır oynamıyorum ki. Nasıl oynandığını unuttum. Bu soldaki zorunlu.
Speed, precision, and strength.
Neyse devam ya. Bir de ben hmm, kaotik alsam iyi olur ya, değil mi? Bu zaten aldığım menzile göre hasar veriyor. Bir de kaotikle hem Julian'dan daha kolay kaçarım inç. Let's go. Carry çok eğlenceli ya. Bu skor nasıl bende kalmadı bilmiyorum ama.
Rhythm.
Neyse okey. Şu Julian'lara karşı iyi oynamam lazım artık. Yani tek iyi oynamam gereken yer orası. Maksimum can gerek yok. Kibrit savunma gerek yok sanırım. Abi yine kritik geldi, hadi alalım ya. <laughs> Neyse ben şeyi anlattım değil mi? Ee, yani anlatıyordum da bitirdim mi emin değilim.
Precision.
Altın asa tüm kritiğinizi saldırı hızına çeviriyor. Bu yüzden kritik kasarsanız fazla saldırı hızınız oluyor. Bunu alsam. Hadi geldiler. Ben aslında kendimi göstermesem ne olur? Beni bulamadan rakibe girseler bayağı iyi olur aslında. Onlar da beni arıyor sanırım. Tamam. Bak Fresh'in köpeği bana geliyor. Hop tam bana gelirken. Oğlum ne oldu? Evet, bunlara karşı böyle oynamak lazım.
Killing spree.
Double kill.
Julian üstteki şeyi alacak herhalde. Bana da zıplayabilir o yüzden. Hop. Aa tamam, öldüm.
To be or not to be.
Umarım. Yes, nice nice. Evet, bunlara karşı yani. E, benim de çoğu maçta maçıma geliyordu, o yüzden az önceki şeyi düşündüm. Bir dakika. Soldakini alabilirim. Oo.
Keep up the rhythm.
Oo, okey. Sağdakini bir deneyelim. E, şöyle. Sizin bir tane hedefiniz var diyelim. Yani örneğin Saber oynuyorsunuz. Sizin hedefiniz Fanny. Öyle maçlarda şu şekilde oynuyorlar. E, Fanny savaşa gelmiyor. Yani arkada duruyor sadece. Takımı dört versus beş savaşıyor.
Faster and faster.
Eğer Saber e, takımına yardım etmek isterse ultiyi kullanıyor. O yüzden Fanny çok rahat bir şekilde oynayabiliyor. Ben de öyle yaptım yani, kendimi göstermedim ki Julian skillini kullansın. E, Julian'ı görmüyoruz bu arada.
Keep up the rhythm.
Kanka geliyorlar. Adam Hylos şeyi almış. <laughs> Abi alan kapanıyor, yarrağı yedik ya. Bir dakika. Şu an bir focus atsak full.
One strike, one skill. Monster kill.
Oha, benim menzil ne ya amına koyayım? Hoho.
Has been slain.
Hop, atlayacaktır o yüzden. Hı hı. Onunu sikeyim, menzile bak.
Double
Ya vuramadım ya. <laughs> En son bayağı komikti ama maç bitti.
Victory!
O menzil arttırma şeyi bayağı iyiymiş. Neyse, carry güzel bu arada ya. Yani neredeyse garanti e, maçları kazanırsınız carry ile. Eğer bu modda kazanmak istiyorsanız carry'den devam. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle kısa bir maç attık. Daha fazlası için videoya beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki M L B B videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.